Benim sevgili göreceğim Coğrafya Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. T Y T coğrafya denemelerimizin bugün geldik altıncısını çözeceğiz seninle beraber. Bugün on birinci ve on ikinci denemeyi çözüyoruz. Soru çözüm not defterini aldıysan ben hazırım. Şurada beğeniyi de attıysan sen de hazırsan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Gelin şu soruların canını okuyalım. Evet, geldik on bir ve on ikinci deneme, sayfayı söyleyeyim. Sayfa on üçü açıyorsun. Yine geldik bir grafik sorusuna, iklim sorusuna. Bakın dikkat eder misiniz? Her denemede neredeyse bir iklim, bir doğal afet var. Bu sizde şu hissi uyandırabilir. Ya biz niye hep doğal afet çözüyoruz? Ya hep aynı soruları mı çözüyoruz? Sorular aynı konudan olsa da sürekli farklı noktalarını sana gösteriyor. Bunu yapmamızdaki amaç ne? Sürekli doğal afet soruluyorsa, sürekli doğal afet soruluyorsa biz doğal afetle alakalı sorulabilecek elli deneme var burada. elli denemede de elli ayrı noktada elli ayrı farklı doğal afeti inceleyerek, analiz ederek gelecek soruyu da yakalamış olacağız. Bu denemelerin oluşturulma mantığı bu. Şöyle bir eleştiri gelebilir. Hocam ya sürekli aynı konulardan deneme var. Ama biz zaten aynı konulardan sorup ÖSYM'nin sorusunu yakalamaya çalışıyoruz. Mantığımızın, deneme mantığının bu olması daha mantıklı değil mi sence? Gel şimdi. Hem de en çok çıkan konuları tekrar etmiş oluyoruz. Aralara da bir iki tane soru koyup o konulardan da farklı konuları öğrenmeye çalışıyoruz. Grafikteki verilere göre bu iklim tipinin aşağıdaki ülkelerden hangisine görüldüğü söylenebilir? Hemen iklimime bakıyorum. En fazla yağmurun ne zaman almış? Eylül, Ekim, Kasım, bunu öğrenmiştik seninle. Hemen E harfini çiziyorduk hani. Sonbahar, Karadeniz. Okyanusal iklim hocam bu. Okyanusal iklim. Yani Karadeniz iklimi bu. E o zaman nerede olacak? Ilıman okyanusal iklimin görüldüğü yerler. Şöyle ok işareti çiziyorduk. İngiltere'ye gitti. Görüyor musun? Burada İngiltere. Nijerya. Nijerya şurada bakın. Hindistan. Güneydoğu Asya. Muson ikliminin bulunduğu bölgede. İtalya. Şurada Akdeniz ikliminin bulunduğu bölgede. Libya şurada çölün bulunduğu bölgede. Belki bir kısmı da Akdeniz'e kayabilir ama genel olarak çölün bulunduğu bölgede. Anlaştık mı? İngiltere'ymiş cevap. Hemen silelim. Yağışın fazla düzenli olması, sıcaklığın yüksek olması, kayaçların ayrışması dolayısıyla toprak oluşumunu hızlandırır. Beklediğim sorulardan bir tanesi, iki senedir ben bu soruyu bekliyorum. Belki de köşe olduğum konulardan bir tanesi bu. Şu, toprak oluşumunun hızlı olduğu yerler. Bir yerde sıcaklık koşulları ve yağış koşulları iyiyse, ikisi de iyiyse toprak oluşumu hızlı olur. Çöl gibi yerde sadece sıcaklık var, su yok, toprak oluşumu hızlı olmaz. Şu bir numaranın bulunduğu bölge çöl, toprak oluşumu hızlı olmaz. Kutba doğru gittik, soğudu hava, toprak oluşumu hızlı olmaz. Akdeniz ikliminin olduğu yer sıcaklık var, su da ne bir nebze var diyelim ama daha da güçlü bir şık var burada. iki numaranın olduğu yer ekvatoral iklim. Toprak oluşumu burada çok hızlı, hem sıcak hem yağış var. Yani Bursa. Bu kimyasal ayrışmayı, bu toprak oluşumunu unutmuyorsun, tamam? Biri bize kimyasal, şunun notunu alalım. Kimyasal ayrışma dediği zaman kimyasul diyeceksin. Kimyasal diye bir şey yok. Kimyasul.
Kimya, suyla alakalı. Sana iklimlerle alakalı, kimyasal ayrışmayla alakalı bir bilgi sorduğu zaman ekvatoral iklimde kimyasal ayrışma görürsün. Çölde fiziksel, fiziksel, fiziksel su yok. Su yoksa fiziksel yazacaksın. Çölde o zaman fiziksel ayrışma göreceksin. Anlaştık mı? Geldik bu tarafa. Aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin nüfus artış oranları gösterilmiş ancak iki ülkede yanlışlık yapılmıştır. Bu tabloya göre yanlışlık yapılan ülkeler aşağıdakilerden hangisine birlikte verilmiştir? Japonya'ya bakalım. Eksi yazmış nüfus artış hızı. Doğru olabilir mi? Evet. Rusya ve Japonya eksilere doğru gidiyor. Bu çok sıkıntılı o ülkeler için. Eksi yazıyor ülkeler. Grafiği aşağı düşüyor. Sıfırın altına düşüyor. Burada bir yanlışlık yok. Hollanda gelişmiş bir ülke. Gelişmiş bir ülke ama nüfus artış hızı çok fazla görünüyor. Bu kadar olur mu Hollanda'da nüfus artış hızı? Bu yanlış. Pakistan az gelişmiş, gelişmemiş bir ülke. Nüfus artış hızı iki nokta bir fazla nüfus artış hızı, tamam. Bu Pakistan'dan beklenir. Japonya'dan da beklenirdi. Etiyopya sıfır nokta beş. Yapma gözünü seveyim. Etiyopyalılar durmadan <laughs> yürüyorlar ya. Bu adamlar çok fazla çoğalıyor. Burada da yanlış var. Hollanda ile Etiyopya yer değiştirirse bu sıkıntı çözülür. Libya bir buçuk ve yani fazla, doğum oranları fazla. Yani Hollanda, yanlış işaretlemeyeyim. Hep böyle konuyu doğru anlatıp yanlış işaretlediğim zamanlar olabilir. Kusura bakmayın, o noktada söylediğim doğrudur. Hollanda ile Etiyopya'nın yer değiştirmesi lazım. Hollanda, Etiyopya, Hollanda, Etiyopya. Cevabımız Denizli. Hollanda, Etiyopya yer değiştirirse sıkıntı ortadan kalkacak. beş. Aşağıdaki haritada Türkiye'de illere göre gerçekleşen orman yangınları ve bu yangınlardan tahrip olan yaklaşık orman alanları gösterilmiştir. Şöyle ilk önce orman yangınları haritasını bir öğrenelim seninle. Burada bir genel tekrar yapmak için yapıyoruz ya bunu. Ve doğal afetlerden çok soru geliyor. Dikkat edin. Orman yangınları Akdeniz ikliminin görüldüğü alanda görülüyor. Şöyle Marmara'ya doğru da uzuyor. Orman yangınlarının en az görüldüğü yerler bakın iç kısımlar, Karadeniz kısımları doğuya doğru, doğuya doğru uzanıyor bu alan. Orman yangınlarının nerede görüldüğünü şöyle gördük mü? Tamam mıyız? Öğrendik mi orman yangınlarını? Tamam. Şimdi senden şöyle bir bilgi aklıma geldi. Söyleyeyim bunu. Akdeniz iklimini görünce aklıma geldi. Gençler, bizim ülkemiz genel olarak hangi iklim kuşağı içindedir? Ta orta kuşaktayız biz, tamam. Ama hangi iklim kuşağı içindedir? Yani şöyle söylesi sana. Türkiye genel olarak karasal iklim kuşağı içindedir dese sana. Çok mantıklı gibi geliyor değil mi? Çünkü Türkiye'de daha çok karasal iklim görülüyor. Her taraf karasal iklim. Hayır. Türkiye gençler iklim kuşakları nedeniyle, bulunduğu en paraleller nedeniyle Türkiye genel olarak Akdeniz iklim kuşağındadır. Ha, Akdeniz iklim kuşağı o kadar geniş değildir. En çok yaygın olan Akdeniz değildir. Ama ülkemiz Akdeniz iklim kuşağındadır. Yaz onu. Akdeniz iklim kuşağındadır. Çok güzel bir sorusu görmüştüm ben. Orman yangınları ile ilgili değerlerin hangileri doğrudur? Türkiye bu afetler için çok uygun koşulların bulunduğu bir alanda yer almaktadır. Evet, ülkemizde orman yangınları çok fazla yapılır. Doğru. Çok fazla olur. Yapılır dedim. Tabii doğru aslında. Başkaları yapıyor. Birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de çok büyük can ve mal kayıplarına neden olur. Evet. Ama hocam çok fazla can ölüyor mu, çok fazla insan? Canı sadece insan olarak düşünme. Binlerce hayvan hayatını kaybediyor orada, tamam. Mal kayıpları, orman yangınları geliyor, köyleri mahvediyor.
Büyük bir kısmı Antalya, Muğla ve İzmir illeri Haziran-Kasım aylarında gerçekleşir bakın. Haziran-Kasım arasında gerçekleşir. Yazın gerçekleşiyor ve özellikle İzmir, Muğla ve Antalya'da gerçekleşiyor. Doğru. bir, iki, üç Edirne. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardaki iklim tipleri ve bitki örtüsüyle ilgili aşağıdakilerden, aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi bütün iklimleri tekrar edeceğiz yine. Kıtanın tam bittiği yer burası. Kunduralarımız batıyordu. Öğrendik bunu. Yosunlar ve likenler vardır kunduralarda. Unutma. Hemen notunu al, almadıysan. İki de ekvatoral iklim görülür. Ekvator çizgimi hemen çizdim. Görülür. Her mevsim yeşil kalan yağmur ormanları vardır. Yağmur ormanları vardı. Bunu öğrenmiştik bu denemelerde. Üçte savan iklimi vardır. Üçte savan, saran iklim. Ekvatoru saran iklim. Yo hocam burası çölde. Yanlış. Çöle kaymış orası. Uzun boylu ot toplulukları görülür savan iklimde, doğru. Ama ama savan iklimi orada değil. Ekvatorun bir altı ve bir üstünde. Dörtte Akdeniz iklimi görülür. Bakalım, evet, Afrika'nın en güney ucunda Akdeniz iklimi görülür. Maki kızılçam ormanlarıdır. Tekrar hatırlatıyorum. Makiler bodurdur. Bodur kelimesini duyarsan makiyi anlayacaksın. Hemen geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada Türkiye'deki bitki topluluklarının dağılışı gösterilmiştir. Haritaya göre Türkiye'de bitki örtüsünün çeşitlilik göstermiş faktörlerden hangisiyle etkilidir? Çok güzel bir soru. Ülkemizde bitki örtüsü. Çünkü neden güzel bir soru? Sana bitkilerden çok soru sormuyor. Ama bir tane soru seçecek olsa şunu söyleyecek. Türkiye'de niye bitki örtüsü çeşitlidir? Bunu soracak sana. Bunu sormak zorunda. Yani ben soruları yazanların mantığını anlayabiliyorum. En genelini sormak zorunda. Neden Türkiye'de bir bitkiler çeşitli? Çünkü iklimimiz çeşitli. Bir sürü iklim var. O iklimlere göre bitki çeşitleri çeşitleniyor. Yer şekillerimiz çeşitli. Dağlık alanlara bir çıkıyoruz. Aşağıda farklı bitki, yukarıda farklı bitki, yukarıda farklı bitki. Arka tarafa iniyoruz, daha farklı bitkiler. Biraz daha ileri gidiyoruz, yine bir daha çıkıyor. Yer şekilleri farklı olduğu için bitkiler de farklı oluyor. Genç arazilerin oluşumu. Jeoloji ile bitkinin ne alakası var? Yani yer, buranın jeolojisi, burası karstik arazi. O zaman burada az bitki olur. Şurası bilmem nasıl bir arazi. Arazi ile alakası yok bunun. bir ve iki. Ceyhan. Geçiyoruz diğer soruya. Aşağıda göçe neden olan bazı faktörler, bazı faktörler zinciri gösterilmiştir. Bu zincirdeki faktörlerden hangileri göçün ekonomik nedenleriyle ilişkilendirilir? Size böyle basit gibi görünen bir soru sorarlar. Ama orada senin dikkat etmen gereken nokta neresidir? Sana hangi nedeni sordu? Ekonomik neden mi soruyor sana? Eğitim nedenini mi soruyor sana? Sosyal nedeni mi soruyor? Soruyu ona göre çözeceksin. Bu soruyu sana bu yüzden koyduk. Göçün nedenlerini sorduğunda hangi nedeni sorduğuna dikkat etmen gerekiyor. Ekonomiyi soruyor. Daha iyi yaşam isteği, kariyer yapma isteği, daha iyi eğitim, sosyal hizmetlerden yararlanma. Bunlar ekonomik değil. Temel ihtiyaçların karşılanma isteği. Bu ekonomik bir neden. Ekonomiksiz, ekonominin kötü olduğu bir durumdan kaynaklanan bir neden. Ekonomiyle alakalı. Eğitimi sorsaydı gelirdim daha iyi eğitim alma isteği derdim. Tamam. Cevabımız Ha, beş. Edirne. Şöyle. Diğerine geçelim. Aşağıdaki haritada Türkiye'deki göller gösterilmiştir. Türkiye'nin göllerini sıralamışlar burada. Bu göller aşağıdaki özelliklerden hangilerine göre oluşturulacak bölgeler içerisinde yer alır? Göl. Hangi bölge? Bölgelerle alakalı böyle O G M materyalli soru var. Dağlığı verebilir sana. Böyle verir sana. Az önce hani volkanik dağları göstermiştik ya size denememizde. Şurada dağları gösteriyor. Hangisine göre oluşturulmuştur bu der? Dağlık, volkanik dağlık bölge dersin. Burada ne? Göllerse o zaman hidrografya özelliklerine göre oluşturulmuştur. Hidro H iki O. H iki O. Ceyhan. Geçelim diğer soruya. Afet yönetimi, risk ve zarar azaltma, hazırlık, müdahale ve iyileştirme olmak üzere dört aşamada. Yani afetten önce, afet sırasında, afetten sonra yapılacak işlemler vesaire bunu demiş. Aşağıdakilerden hangisi volkanizma ile ilgili afet yönetim aşamalarından biri değildir? Volkanizmaya bakalım. Bir volkanik arazide yerleşim yerlerinin aktif yanardağ çevresinden uzak yerlere kurulması mantıklı mı? Böyle bir afet yönetimi olmalı mıdır? Evet. Volkanik patlama anında tahliye için yollar yapmak mantıklı değil mi? Evet. Tahliye için yolların yapılması gerekir volkanik arazilerde. Gaz ve kül çıkışı ile birlikte yerleşmelerden uzaklaşmak gerekir. E yani. Lav akışının önünü kesmek için setler yapmak lazım. Bununla mı uğraşacağız? Şimdi lav akıyor, önünü keselim biz. E bir şekilde yine diğer taraflarda, yani böyle bir mantık var mı? Set koymanın ne mantığı var? Soğutma çalışmaları yapılabilir ama gidip orada set lav akışının önünü kesmeye uğraşmıyorsunuz. Tamam. Evet, bunu da geçtik. Bitirdik mi? Ya ne kadar hızlı gidiyor. Kendimi kaptırıyorum. Bu, bu, bu seferki hızlı bitti. Herhalde sürekli diğer derslerde bilgileri aktardığım için bilgi aktarmaya gerek kalmıyor mu ne? Evet, evet. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. O zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki soru çözüm kamp deneme videomuzda görüşmek üzere. Soruları edit yaparken fark etmişim. Üçüncü soruyu çözmemişiz ya. Niye söylemiyorsun? Neyse gel. Çok da önemli bir soru. Acaba bu soru çıkacak da bu yüzden mi çözmemiz istenmedi? Aşağıdaki, burada bir işaret mi var? Aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölgelere örnek olarak verilebilir? İşlevsel. İşlevsel. Ne demiştik? Bir de şekilsel bölgeler var. Şekilsel. Şekilseli doğal, şekilsel, beşeri şekilsel olarak ayırıyorduk. Şimdi bakalım. E şurada Akdeniz iklim. İklim hangisiydi? Doğal şekiller içerisine girer değil mi? Sanayi beşeri şekiller içerisine göre girer. Turizm beşeri bir faaliyettir. Beşeri şekiller içerisine girer. Şimdi geldik bunların ikisine. Avrupa Birliği bölgesi gibi hani böyle askeri amaçla kurulmuş bölgeler, örgütler vardır ya. NATO, Avrupa Birliği. Bu gibi bölgeleri beşeri bölgeler içerisine beşeri olarak kuruluyorlar ya, onun içerisine koyuyoruz. Bu soru bu yüzden yazıldı sana. Çok güzel çeldirisi var, çeldiricisi var bunun. Avrupa Birliği bölgesiyle T R T Hizmet Bölgesi. Aslında T R T Hizmet Bölgesi net çıkıyor ortaya. Neden? İş hocam, iş yapmaya kalkıyoruz. Bir işi kolaylaştırmak için T R T Hizmet Bölgesi. Bakıyor, bir işi kolaylaştırmak için bölgeleri ayırmış T R T'nin hizmet bölgeleri. Cevabımız Ceyhan. Evet, bu videoyu son soru olarak çözdük. Küçük bir aksaklık yaşadık. Videonun kapanışını bir daha yapalım o zaman. Evet gençler, seviliyorsunuz. Bir sonraki derste videoyu beğenmeyi unutmuyorsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.